Çok değerli bakanımız, İstanbul Anadolu Cumhuriyet Başsavcımız, Komisyon Başkanımız, Başsavcı vekillerimiz, kıymetli yargı mensuplarımız, Gedik Üniversitemizin çok kıymetli akademisyenleri, mütevelli heyet üyeleri, değerli genç kardeşlerim, sevgili öğrenciler, kıymetli basın mensupları, değerli katılımcılar, ben de hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Gedik Üniversitemizin 2024-2025 akademik yıl açılışının Gedik Üniversitemize, akademisyenlerimize, öğrencilerimize ve sevgili ailelerine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugün bu anlamlı günde sizlerle bir arada olmaktan Gedik Üniversitesi'nde, İstanbul'umuzda, İstanbul'un en önemli ilçelerinden Pendik'te sizlerle birlikte olmaktan duyduğum memnuniyeti öncelikle belirtmek istiyorum. Gedik Üniversitesi kuruluşu 2011. Ben de kuruluşunda bir kürek harç dökmüştüm temele. Mecliste 2011 yılında Gedik Üniversitesi'nin kuruluş kanunu oylanırken milletvekili olarak ben de bir oy vermiştim. O nedenle Gedik Üniversitesi'ne bir oy katkım var. Ben 20 yıl Pendik'te ikamet ettim. Pendik'te avukatlık mesleğiyle iştigal ettik. Öğrencilik yıllarımız İstanbul Üniversitesi'ne giderken Pendik'ten gidip geldim. Ve o yıllarda Pendik'te siyaset yaptım. Halil Kaya Gedik, Pendik için tanınan hayırsever birisiydi. Merhum, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Gerçekten hem Pendik istihdamına, İstanbul'un istihdamına katkı sağlayan öncü sanayicilerden birisiydi. Tabii sonrasında fabrika farklı yere taşındı ama Pendik'ten kopmadılar, İstanbul'dan kopmadılar. Bu sefer sanayiden inovasyona, eğitime geçiş yaparak Pendik'te İstanbul'a eğitim alanında, yüksek öğretim alanında önemli katkı sunan Gedik Üniversitesi'ni oluşturdular. Ben başta merhum Halil Kaya Gedik'i rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun. Üniversitenin kuruluşundan bugüne kadar emeği geçen herkese, mütevelli heyete, akademisyenlerimize ve üniversitemize katkı sağlayan tüm araştırmacılara, öğrencilerimize huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir noktada Gedik Üniversitesi. Biraz önce rektörümüzün Gedik Üniversitesi'nin YÖK tarafından yapılan sıralamada birçok kategoride ön sıralarda olmasından da gurur duyduk. Bu başarıda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Daha büyük başarıları sağlayacak potansiyele sahip Gedik Üniversitesi. Biz buna da inanıyoruz. Çünkü güçlü bir akademisyen kadrosu var ve Gedik Üniversitesi'ni en başarılı öğrenciler tercih ediyor ve bünyesinde de hukuk fakültesi var. Hukuk fakültesini de takip ediyoruz ve başarılı hukukçular yetiştiriyor. Özellikle iş dünyasında görev alacak başarılı hukukçuların olması çok önemli. Bu anlamda da Gedik Üniversitesi Hukuk Fakültesi akademisyenlerini de, diğer fakültelerimizin akademisyenlerini de bu ülkenin geleceği için yetiştirdikleri öğrenciler için, fedakarlıklar için çok teşekkür ediyoruz. Gedik Üniversitesi'nin lokasyonu, bulunduğu yer çok avantajlı bir yer. Burası yaşayan bir şehir. 24 saat canlı olan bir yer Pendik. Kampüsün olduğu yer gerçekten çok değerli bir yer. Çok isabetli bir davranış olmuş. Kuruluşun burada gerçekleşmiş olması çok önemli. Limanıyla, havalimanıyla, deniz yoluyla, hızlı treniyle ve karayollarıyla bütün ulaşım ağlarının bir yerde kesiştiği ve geçmişte sanayisi de güçlü olan, şu anda kültür hayatıyla da ve diğer alanlarda da öne çıkan bir ilçede, İstanbul'un önemli bir noktasında Gedik Üniversitesi'nin kurulmuş olması, bir de son zamanda özellikle Teknopark gibi ve inovasyona yönelik birçok yatırımın gerçekleştiği bir noktada olması Gedik Üniversitesi'nin gelecekte gerçekten hem ülkemizin önde gelen hem de dünya çapında da önemli araştırmaların, önemli ilerlemelerin yapılabileceği bir avantajı biz Gedik Üniversitesi için görüyoruz. Ben şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. 14 yıl aradan mesafe geçti. 14 yılda 10 bin öğrenciye ulaşıldı ve bu 10 bin öğrenci burada en kaliteli eğitimi alıyor. Hocamızın, rektörümüzün de bahsettiği üzere. O gençler Türkiye'nin geleceği. Onlar sanayi alanında, teknoloji alanında ve diğer hukuk alanında, diğer alanlarda özellikle burada aldıkları eğitimle çok daha kolay kendi alanlarında iş bularak ülkemiz ekonomisine, ülkemizin her alanda gelişmesine katkı sunacaklar ve Türkiye yüzyılı gençlerimizin omuzlarında yükselecek. Biz o nedenle gençlerimize güveniyoruz. Bugünkü yöneticiler, Bugünkü büyükler Türkiye yüzyılının temelini attı. Şimdi artık Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına başladığımız bu dönemde artık inşa süreci, dünyada güçlü, ekonomide güçlü, her alanda güçlü, savunma sanayinde güçlü, güçlü Türkiye'nin inşası ve dünyada hakkı, adaleti, hakkaniyeti, insan haklarını, insan onurunu en güçlü şekilde savunan bir ülke olacaksak bu gençlerimiz sayesinde olacak ve iyi yetişen gençlerimiz sayesinde olacak. Eğitim olmadan kalkınma olmaz. Kalkınmanın ön şartı eğitim. Gençlerimizin, çocuklarımızın iyi bir eğitim alması her şeyden önemli. Dolayısıyla çocuklarımızı ilkokuldan, ana sınıfından başlayarak orta öğretim ve üniversite hayatında iyi eğitirsek, her alanda iyi yetirsek, Türkiye her alanda gelişmesini en iyi şekilde sürdürür. O nedenle eğitim en baş şart. Biraz önce Hazine ve Maliye Bakanımız, yardımcımız da ekonomik durumla ilgili çok güzel, kapsamlı bir açıklama yaptı. Etrafımız bir ateş çemberi. Yukarıda Rusya-Ukrayna savaşı var. Aşağıda görüyorsunuz Filistin'de bir dram yaşanıyor. Doğu Akdeniz meselemiz var ve güneyimizde bir terör devleti kurulması ile ilgili küresel güçlerin hedefleri var ve bu hedefleri de birer birer yok etmenin gayreti içerisindeyiz. Etrafımız bir ateş çemberiyken diğer yandan tabii pandeminin getirdiği bir ekonomik sıkıntıları tam atlatmaya çalışırken 6 Şubat'ta meydana gelen depremle de 11 vilayetimiz yerle bir oldu. Dünya tarihinin en büyük depremini yaşadık. Ekonomimizi etkiledi. Pandemiden etkilenirken sonrasında depremden etkilendik. Şu anda 600 bin konutu yapıp orada hak sahiplerine, vatandaşlarımıza teslim etme gibi bir zorunluluğumuz var, sözümüz var. Bir taraftan o şehirleri inşa ederken diğer yandan da dış politikayla ilgili problemler, ülkemizin güvenliğiyle ilgili problemler, savunma sanayimizin daha da güçlendirilmesiyle ilgili çabalarımız, güneyimizde bir terör devletine müsaade etmemek için gösterdiğimiz gayret, tüm bunlar tabii son geçtiğimiz 5 yılda ekonomimizi de olumsuz etkiledi. Şimdi yeni ekonomi programıyla birlikte çift haneye çıkan enflasyonun tekrar tek haneye düşürülmesiyle ilgili çabayı biraz önce hep beraber gördük.
Ülkemiz yüksek enflasyonu 90'lı yıllarda bizim öğrencilik yıllarımızda yaşadı. 2002 yılında çift haneli enflasyon sonraki programlarla beraber tek haneye düşürülmüştü. Şimdi yine yeni programla beraber bu hedef yakalanacak. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bu süreç atlatılarak vatandaşlarımızın alım gücü inşallah yine o istediğimiz noktaya, toplumun her kesimi o noktaya inşallah gelecek. O gayreti de Maliye Bakan Yardımcımız biraz önceki sunumda çok ayrıntılı, çok güzel bir sunum oldu. O hedeflerin nasıl yakalanacağını da şu anda görmek mümkün. O güveni veren bir ekonomi yönetimimiz var. Biz o yönetime de başarılar diliyoruz. Tabii sadece eğitim değil, bir ülkenin kalkınması için adalet de şart. Belki de at başı gidiyor. Adaletin tesisi, adaletin tecellisi, düşünce ve fikir özgürlüğünün önünün alabildiğine açılması, şiddetin olmadığı, huzur ve güvenliğin tam anlamıyla sağlandığı bir ortamda kalkınma olur, gelişme olur. O nedenle adalet alanında da ülkemiz son 22 yılında her alanda olduğu gibi çok önemli mesafeler aldı. Fiziki kalkınma anlamında Türkiye'nin dört bir köşesi büyük yatırımlara sahne oldu. Enerji yatırımları, nükleerinden doğalgazına varıncaya kadar, doğalgaz keşiflerine varıncaya kadar, petrolünden diğer yatırımlarına varıncaya kadar. Savunma sanayinde %20 yerlilik oranından bugün %80 yerlilik oranına kavuşmuş durumdayız. Teknolojiyi savunma sanayinin özellikle emrine verme noktasında ileri noktaya taşıdık ülkemizi. Bunları biz yeterli görmüyoruz. Daha güçlü olmamız lazım. Dünyada hakkı savunabilmek için savunma sanayinde çok güçlü olmak gerekiyor. İşte bunun adımlarını atan bir ülkeyiz ve bu noktada da çok önemli mesafeler aldık. Ülkemiz son 22 yılda dünya projeleriyle tanıştı. Dünyanın en büyük köprüleriyle, dünyanın en büyük havalimanlarıyla, üniversiteleriyle, okullarıyla, barajlarıyla, tünelleriyle, fiziki anlamda altyapı, üst yapı çok küçümsenemeyecek ilerlemeler sağladık. Birileri eleştirebilir ama geldiğimiz nokta, tabii burada bizler o 90'lı yılların o istikrarsız dönemlerini, 1,5 yılda bir değişen hükümetlerin dönemlerini yaşadık. Üniversite yıllarındaydık. Pendik'ten İstanbul'a, İstanbul hukuka giderken buradan yürüyerek inerdik E5'e. Oradan Gebze Harem minibüslerine binerdik. Oradan Sirkeci'deki araba vapuruyla Sirkeci'ye ulaşırdık. Oradan da belediye otobüsüyle Beyazıt'a çıkardık. Şimdi bu imkanlar arttı. Ve günde 4 saat gidiş, 4 saat geliş, 8 saatimiz yolda geçerdi.
O günlerden bugünlere geldik. Öğrencilerin yurt imkanı yoktu. Yurt sayısı bugün 180'den 900'e çıktı. 900 bin öğrencimiz devlet yurtlarında misafir edilebiliyor. 180 binden 900 bine. Bu dünyada üniversite öğrencilerini yurtlarda, devlet yurdunda barındırabilen en yüksek oran. Keşke hepsini alabilsek, hepsi barınabilse. Bu noktadaki ilerlemeler küçümsenemeyecek ilerlemeler. Orta öğretimde 500 binden 1,5 milyona yaklaştı öğretmen sayısı. Derslik başına düşen öğrenci sayısı 40'lardan 23'lere. Bazı bölgelerimizde belki fazla olabilir ama bu ilerlemeleri de gerek eğitimde gerek diğer alanlarda hiç küçümsenmeyecek fiziki kalkınma hamlelerini gerçekleştirdik. Tabii bunun yanı sıra ülkemizin yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşabilmesi için de önemli reformlar yaptık. Daha yapmamız gerekenler de var. Bir kere Avrupa Birliği sürecinde, adaylık sürecinde gerçekleştirdiğimiz reformlar var. Bunun yanı sıra yine ülke olarak bizim vatandaşlarımızın hakkı için, hukuku için gerçekleştirmek durumunda olduğumuz, milli iradeyi esas alan, demokrasiyi daha da güçlendiren önemli reformlara imza attık. Temel kanunlarımızın tamamını yeniledik. Tabii biz bunu yeniledik derken öğrencilerimiz 18-20'li yaşlarda. Dolayısıyla o süreç içerisinde o yenilediğimiz 80 yıllık artık toplumun ihtiyacına cevap vermeyen ceza kanunları, borçlar kanunları, ticaret kanunları, özel hukuk ve ceza mevzuatı tamamı yenilendi. Ama süreç içerisinde geçtiğimiz 20 yılda da tekrar yenileme ihtiyacı doğan durumlar oldu. Çünkü toplum gelişiyor, toplumun ihtiyaçları değişiyor, teknoloji gelişiyor, bilişim sistemleri ve tüm bunlar yeni suç tiplerinin de ortaya çıkmasına neden oluyor. Ve buna paralel hızlı bir şekilde mevzuatımızı da toplumun ihtiyaçlarına, gelişen duruma uyarlamak durumunda kalıyoruz. O nedenle de planlı bir çaba içerisinde yargı reformu strateji belgeleri kapsamında da sürekli bir yenileme içerisindeyiz. 2009 yılında birinci yargı reformu, 2015'te ikincisi, 2018'de üçüncüsünü yayınlamış ve mevzuatımızı sürekli güncel tutmaya çalışmıştık. Toplumun ihtiyacına cevap verecek hale getirmenin gayreti içerisinde olmuştuk. Şimdi dördüncüsünü, önceki reformlardan henüz hayata geçmeyen kısımlar ve yeni ihtiyaçlara göre yeni reformları da yargı reformu strateji belgemiz 2024 ve 2025 yıllarını, 2024-2028 yıllarını, önümüzdeki 4 yıllık bir planı yargı alanında neler yapacağımızı kısa, orta ve uzun vadeli hedefler şeklinde inşallah önümüzdeki günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla paylaşacak.
Bütün kesimlerin görüşlerini aldık. Yargı mensuplarımızın, vatandaşlarımızın, hukuk fakültelerimizin, Gedik Üniversitesi'nden de bütün hukuk fakültelerinden görüşler geldi. Yine akademisyenlerimizden, barolarımızdan görüşler alındı. 1,5 yıllık bir çalışmanın neticesinde şu anda son istişarelerini gerçekleştiriyoruz. Vatandaşlarımızın da erişimini açtık. Yargı reformu.adalet.gov.tr'den 45 bine yakın da vatandaşlarımızdan görüşler geldi. Hala da o sistem açık ve yargıdaki karşılaşılan sorunlar, çözüm önerileri, mevzuatta yapılması gereken değişiklik ihtiyaçları, uygulamada, idari alanda yapılabilecek hususlar hepsi Yargı Reformu Strateji Belgesi'nde hedefler olarak belirlenecek. Tabii şu anda özellikle toplumda, toplumun huzur ve sükununu bozmaya yönelik hem bilişim yoluyla, internet yoluyla işlenen suçların, sosyal medya aracılığıyla işlenen suçların da artış gösterdiğini görüyoruz. Ve özellikle toplumu suçtan korumak adaletin en başlı görevi. Toplumu suçtan korumak, suçu önlemek, suç işlenmişse de o suç işleyene hak ettiği cezayı, yaptırımı uygulamak, o yaptırım sonrasında da cezası infaz edilip bittikten sonra da bir daha suç işlememesi için onu ıslah etmek. Ceza adalet sisteminin 3 aşaması var. Soruşturma, dava aşaması, bir de infaz. Her biri birbirinden değerli. Dolayısıyla bu aşamalarda özellikle yargının etkinliğini sağlayacak, suç işlenmesini en aza indirecek, işleyene de hak ettiği cezayı, yaptırımı uygulayacak sistemi bugüne kadar yaptığımız çalışmalara ilaveten yeni gelişen durumlar sonrasında da inşallah yeni düzenlemeleri hayata geçireceğiz. Denetimli serbestlik uygulamaları ile ilgili, koşullu salıverme uygulamaları ile ilgili ve bazı suç tiplerinin artmış olması ve bu artış sebeplerinin gerek mevzuatımızdan kaynaklanan sebepler, gerek diğer sebepler, bunların hepsi şu anda bizim özellikle önümüzdeki birkaç gün içerisinde Cumhurbaşkanımız tarafından açıklandıktan sonra meclisimize yasal düzenlemeler olarak getireceğimiz konular var ve hızlı bir şekilde kanunlaştırarak yine uygulamada yargının gecikmeden tecelli edebilmesi, hukukun üstünlüğüne dayanan, gecikmeyen, öngörülebilir bir adalet sisteminin tesisi ve vatandaşlarımızın yargı hizmetlerinden memnuniyetini en üst noktaya taşımanın gayretinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii yeni anayasa hedefimizden de hiç vazgeçmiyoruz. Türkiye'nin Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında, ikinci yüzyılının başında artık darbe anayasasıyla yoluna devam etmesi bizim için bir yüz karası aslında. Darbecilerin yazdırdığı bir anayasayla demokratik hukuk devletinin yönetilmesi doğru bir şey değil. O nedenle anayasamızda bugüne kadar çok sayıda reform gerçekleştirdik. Kadın haklarından çocuk haklarına varıncaya kadar, hak arama yollarının genişletilmesine varıncaya kadar, kamu denetçiliği kurumunun kurulması gibi, vatandaşlarımızın bilgi edinme hakkının korunması, vatandaşlarımızın özel hayatının korunması ile ilgili kişisel verilerin korunması gibi çok önemli yapısal kurumların da kuruluşu anayasamızda son zamanlarda yer aldı. Yine anayasamızda yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşabilmek, 10 yılda bir muhtırayla, 10 yılda bir darbeyle ülkenin önünün kesilmemesi, milli iradenin önünün kesilmemesi için de yapısal reformlar yaptık anayasamızda. Yüksek Askeri Şura'nın yapısı, Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısı, Hakimler Savcılar Kurulu'nun, Anayasa Mahkemesi'nin yapısı gibi birçok yapısal dönüşümleri hayata geçirdik. Yine anayasamızda sıkı yönetim ilan edilebilir maddesi vardı. Darbecilerin yazdığı anayasa. Ve bunu kaldırdık, değiştirdik. Darbeciler yargılanamaz diye bir hüküm vardı. Milletimizin onayıyla, onların desteğiyle bunlar hepsi değişti. Ama tüm bu değişiklikler anayasadaki vesayetçi ruhu tamamen ortadan kaldırdı mı? Bunu söylemek mümkün değil. Anayasada madde sayısından fazla değişikliğin olmuş olması o maddeler arasındaki yeknesaklığı da bozdu. Çünkü darbecilerin oluşturduğu, vesayetçi anlayışın oluşturduğu bir kurgu var ve sonraki değişiklikler o kurguyu bozmaya yönelik değişiklikler, o vesayetçi ruhu ortadan kaldırmaya yönelik yapılan değişiklikler anayasanın farklı maddelerinde farklı çelişkilere de yol açtı. Yüksek yargı kurumlarımız arasında Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, onlar arasında maddelerin farklı yorumlanmasına da yol açtı. Dolayısıyla tüm bunları ortadan kaldırmanın yolu yeni, demokratik, sivil, katılımcı, temel hak ve özgürlükleri öne alan, devletin görevlerini net bir şekilde belirleyen milletle devlet arasındaki bir toplum sözleşmesini yapmak durumundayız. Türkiye'ye de bu yakışır. 28. dönem parlamentosunda uzlaşmaya yanaşanlar millet tarafından takdir toplar ama uzlaşmaz bir tutum içerisinde olanlarsa yine millet tarafından eleştirilir, tasvip görmez. Temennimiz milletimize olan bu borcu Türkiye Yüzyılı inşa sürecinin başında gerçekleştirelim.
Ülkemizi yüksek standartlı bir demokrasiye kavuşturmak için çalışalım. Çünkü kalkınmanın temeli demokrasi, adalet, eğitim, bunlar çok önemli ve inşallah bunları da önümüzdeki süreçte gerçekleştirmenin gayreti içerisinde çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Gedik Üniversitemizin başarılarıyla gurur duyuyoruz. İnşallah daha yüksek başarılar, nice 14 yıllar diliyoruz. Kurucumuz Pendik'e, İstanbul'a, sanayi ve istihdamda çok büyük emekleri olan Halil Kaya Gedik'i rahmetle anıyoruz. Pendik onu, ben tabii bu bölgenin insanı olarak hep hayırseverliğiyle tanıdık. Tabii şimdi onun evlatları o mirası devam ettiriyorlar ve başarıyla sürdürüyorlar. Daha ileri noktalara inşallah taşıyarak onun özellikle ahirette inşallah cennetliktir bu kadar hayırsever birisi. Çünkü onun yaptığı hayırlardan başka hayırlar ortaya çıkıyor. İşte onun burada bir istihdam sağlaması, sonrasında bir üniversite kuruluşunu gerçekleştirmiş olması, o üniversiteden mezun olanların insanlığın hizmetinde olması sevapların en büyüğü. Dolayısıyla mekanı cennet olsun. Onun emanetine sahip çıkabilmeyi Cenab-ı Allah herkese nasip eylesin. Gedik Üniversitemizin başarılarla dolu geçen şu 14 yılının inşallah önümüzde nice akademik yılların başarılarla dolu geçmesini temenni ediyorum. Gençlerimiz bizim önemli, onlar bizim göz bebeğimiz. Akademisyenlerimiz de zaten bu şuur, bu düşünce içerisinde onlara büyük önem veriyorlar. Tabii onların da özellikle bu çağ gerçekten kolay bir çağ değil. Sosyal medya çağı, internet çağı, bilişim çağı, gençlerimizi, çocuklarımızı korumak gerçekten çok çok önem kazandı. O nedenle çok dikkatli olmak lazım. Özellikle tabii hem derslerimizi en güzel şekilde vermek, derslerimize çalışmak ama bunun yanında özellikle bol bol kitap okumak, her düşünceden kitabı okumak, onlara ulaşmak önemli. Özellikle gençlerimizin burada sosyal aktivitelere, sportif aktivitelere katılması önemli. Çok güzel bir kampüsünüz var. Orada her türlü imkanlar var. Gedik Üniversitesi'nin bu imkanları gerçekten çok geniş. O nedenle Gedik'te okuyan öğrenciler şanslı öğrenciler. Dolayısıyla kulüpler var. Bu kulüplerde görev almak lazım.
Ve o kulüplerde kurulacak arkadaşlıklar, oralarda yapılacak çalışmalar sizin ileriki hayatınızda size çok fayda sağlayacak. O nedenle öğrencilerimizin özellikle yetişmesi anlamında araştırmacı bir kişilik olma noktasında, onlara sorgulayıcı bir kişilik olma noktasında tavsiyelerimiz var. Dolayısıyla her gördüğünüze hemen bu doğrudur diye paylaşmayın. Yani sosyal medyada özellikle ilk gördüğünü hemen doğru kabul edip arkadaşına gönderip, halbuki öyle değil. Dün Mudanya Üniversitesi'nin de akademik yıl açılışındaydım. Öğrenci kardeşlerimizle de sohbet ettik açılış sonrası. Tabii sosyal medyada gördüğü bir şeyi, Sayın Bakanım bakın bu kadar suç işleyen birisi Bursa'da hala serbest diyor. Hemen sorduk, başsavcımızdan bilgi aldık, tutuklu. Dolayısıyla o paylaşım sürekli çoğalıyor, milyonlara ulaşıyor. Ama doğru haber çok yayılmıyor. O nedenle araştırma yaparken, sosyal medyayı kullanırken doğruluğunu teyit etmeden, özellikle doğru bilgi alabileceğiniz, teyit edebileceğiniz sayfaları kontrol etmeden paylaşmamanızı öneriyoruz. Bir de çok vakit kaybettiren bir durum sosyal medya. Derslere de zaman ayırmamız lazım, spora da, okumaya da, ama sosyal medyada özellikle vakit israfına da fırsat vermemek lazım. Çünkü çok değerli günlerden geçiyorsunuz. Çünkü önünüzdeki vakit çok kıymetli. Tabii mezun olduktan sonra da yine sizi kolay bir süreç beklemeyecek. Biz de mezun olduğumuzda ilk yıllarımızda sıkıntılar çektik. Ama sabırlı olursanız, dirençli olursanız, pes etmezseniz, hedefinizi mutlaka yakalamanız gerektiğini kafaya koyarsanız mutlaka başarılı olursunuz. Sizler de zaten Gedik'te bu formasyonu alıyorsunuz. Ben hepinize çok çok başarılar diliyorum. Akademisyenlerimize kolaylıklar diliyorum. Yeni akademik yılın hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Hepinizi bu duygu ve düşüncelerle, sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.